Ankara Kazan'dan sonra şimdi İstanbul'da prefabrik, çelik, işte konteyner evlerin fiyatlarına ve evlere bakacağız. Buradaki fiyatlar ne durumda Ankara'ya göre? Şöyle bir bakalım. Abi bu neydi?
Onlar nerede?
Bu 71 metrekare standart prefabrik.
Prefab, tamam.
Evet.
Bakalım abi.
Ben şimdi bak istersen çekim yapacaksın ya.
Heh.
Ben söyleyeyim.
Tamam.
Sen videoyla gez. Ben aşağıda açayım.
Tamam abi. Ya çok almak isteyen, bak bu şeyin de balkonu da çok güzel bunun.
Bak burası 7 metre veranda.
Ha, verandası.
Sen çekimini yap. Ben arkamdan şöyle yapayım.
Tamam.
Görünmesin. İstersen görürsün, fark etmez yani.
Yo yo görsün, sen söyle, ben gösterdim. Sen de gör.
Burası 7 metre verandası.
Heh.
Hemen giriyoruz, sol tarafta 9 metre mutfak.
Ha, bura mutfak.
Burası mutfak olarak kullanılıyor.
Ha, o mutfak olacak burası. Ama daha yapılmamış. Çok güzel yerler sen ayarlıyorsun.
Hemen sağ tarafa dönüyoruz, 18 metre salon.
Ha, çok güzel.
Şurada bir odamız var ama şimdi malzeme doldurdukları için burası 14 metrekare.
Burada bir oda malzeme. Heh.
O da.
Evet.
Burası?
Burası 12 metrekare.
Burası 12 metrekare yine bir oda. Şimdi teşhir burası.
Bak 12 metre dedikleri yer, metre ölçtükleri yer boydu.
Çok güzel ama bak bu büyük işte.
Ben sana 12 metre iyi ideal dedim ya.
Burası da 4,5 metre banyo ve tuvalet olarak kullanılıyor.
Abi çok güzelmiş bu.
2 artı 1 yani.
Zaten bak bu binada hiçbir ölü alanın yok. Her tarafını kullanabiliyorsun.
Bu çok güzelmiş.
Zaten biz en çok bunu beğeniyorlar ve en çok da bunu satıyoruz.
Ben çok beğendim modelini. Yani tam bir ev havası olmuş. Çok da güzel. Bak çok da ince değil duvarları falan.
Bak ürünleri de tanıtayım size.
Bu normal. Bu 6 santim.
He?
Bu 6 santim.
Bak şimdi biz eski firmayız. Bizim firmamız eski firma. Ben 2010'da girdim, 15 senedir ben buradayım. Buradan emekli oldum. Bak bunun dış duvarları 10 santimdir, içindeki stiropor kübük 16 santimdir, 8 santimdir.
Taşım yok mu?
Şimdi taş ve çelik veranda kullanılır.
Evet, o çelikte kullanılıyor.
Dış duvarlar 10 santimdir, iç duvarlar 6 santimdir.
Hmm.
Kullandığımız galvaniz çelik de 1.2'dir.
Hmm.
Bunlar da bizim çatı makaslarımız ve kullandığımız pencerelerde adopendir.
Bunun fiyatı nedir?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bu binayı biz kampanyaya aldık.
Bunu ben alabilirim mesela teşhirden uygun fiyat.
Yok, teşhiri satmıyoruz. Ve sana bunun yenisini yapacağız.
He. Tamam. Teşhirde satan yerler vardı, o yüzden dedim ikinci elde.
Ya şimdi bak abla, ben onlara bak. Şimdi bura dekor bulunacak. Alçıpan gidiyor.
Hı.
Çatı gidiyor. Komple gidiyor.
Ha, şey yapıyorsun.
Sacların gidiyor.
O doğru, o doğru.
Ha, tamam abi. Gel biz bir şuraya da bir bakalım.
Sadece ne kalıyor? 4 tane duvar ve cam kalıyor.
Şey, mouse'lar şu taşımalılar biraz iyi yapıyor.
Şu şeyi de gösterebilir misin şu evi bana sana zahmet?
Değil.
Ha, bir de ona bakalım. Çok hoşuma gitti.
Bu neye yapıyor? Metrekaresi kaç lira fiyatı?
Ona konuşacağız ya.
Bak şimdi biz hem projeciyiz hem üreticiyiz.
Şuraya da bakak da.
Ya olmazsa bak şöyle yapalım.
Hem proje.
Size 61 metre yapalım.
Tamam bir bak.
Bunun bir küçük kardeşi. Bak bunun fiyatı 500 bin lira şöyle.
Olur.
Zemin betonu, yer kaplamalar onlar hariç.
Tamam.
Biz binayı kuracağız. Elektrik, su, kapı, pencere, boya bize ait olur.
Tamam.
Mesela o 61 metrekarede 435 bin lira. Aynı şekilde.
Tamam. Tamam.
Olur ya bu.
Bu bana olur ya. 500'e iyi abi. Bu bana olur. Fiyatta bir şey yaparız. Gel bakalım. Ben bunu çok beğendim.
Vallahi abi çok güzel olmuş.
Bak şimdi şöyle söyleyeyim. Biz bunu tam anahtar teslim yaparsak, her şey bize dahil olursa 1.100.000 liraya size hayırlı olsun olarak.
Heh. Bunun mu?
Evet.
Her bir şey dahil derken?
Zemin betonu, yer kaplamalar, nakliyesi, işte elemanlar yol yemek yatak ihtiyacı, mutfak dolabı. Yani bir ev kurulu olarak.
Ha tamam anladım. Ama öbür türlü olursa 500-550 diyorsun.
Şimdilik girecek. Evet.
Tamam. Şu eve gel, şu evi görünce bitti.
Bak şimdi bu ev 152 metrekare.
Heh.
2004'te yapılmış bir bina bu. Bunu yeni tadilata soktuk, yeni mantolamasını yaptık.
Bu teşhir değil, bu da yani gösteriyorsunuz.
Evet,
Satlık değil bunlar.
zaten buranın inşaat olur, burayı
Bu neydi? Çelik miydi abi?
Bu hafif çelik mi?
Hafif çelik mi?
Evet.
Tamam. Hafif çelik bu da.
Ha şöyle anlatayım. Burada kocaman fırın yapabilirsiniz. Evi tatil oynayabilirsiniz.
Oo, bu çok büyük bize.
Evet.
Hafif çelik ama.
Tabii mesela odaya da çevirebiliyorsun da. Şimdi üstünde 3 tane oda var. 2 tanesi büyük, bir tanesi küçük, balkon büyük.
Bakabilir miyim?
Şimdi bakalım ben arkamda burası da
Tamam. Tamam abi.
Sen bak da gel.
Burası salonu. Şu şekilde merdiveni var. Şöyle göstereyim. Bu da hafif çelik.
Zaten internetten baktım da bugün bir karar vereceğiz.
Muhteşem.
Öyle de gidelim ya.
Şuradan şöyle çıkalım. Şöyle merdivenleri var. Ya prefabrik, hafif çelik almak isteyenler için hem kendi açımdan ben düşünüyorum hem de sizler açısından video çekiyorum. Önce şu balkondan bir başlayalım. O burada kocaman bir balkonu var. Şöyle göstereyim şuradan şöyle. Bunlar teşhir olanlar, yani yapılmış gösteriliyor. Sonra tekrar şöyle döndüğümüzde o burada kocaman bir odası var. Tekrar burada bir odamız var. Şu şekilde 3 tane camı var. 2 katlı. Çok güzel. Şöyle geldiğimizde yine bir odamız var. Tavan şu şekilde. Bunun fiyatını şimdi öğreneceğiz. Tabii bu normal ev gibi. Çok da güzel yerler bu şekilde. Bu teşhir olduğu için bu şekilde istediğimiz şekilde yapabiliyorlar. Şöyle bir bakalım. Banyo, tuvalet aşağıda, mutfak aşağıda. Bu şekilde iniyoruz.
Deriz ki mutfak dolapları, taşları, taşları, tuvaletleri,
Anahtar
anahtar teslim edeceğim. Ben şimdi benim orada bir daire aldım ben bayağı.
Şu şekilde banyo, tuvalet.
İnşaattan girdim hatta adama. O adamlar inşaatçı. Onlara rica ederim.
Şöyle mutfak koymuşlar. Tabii bunlar bize göre tasarlayacaklar.
Mesela iki giren arkadaş arabada olsa.
İki mikser adrese veriyorum.
Şimdi arabayı
İki mikser 120 kaç ne kadar gider? Şimdi 2 santim gitmez ya.
Yani burayı salon olarak istediğin şekilde kullanabiliyorsun.
Altına. 40 santim yükseltti.
Ya yok, biz şimdi yükseklik 50 santim. Değil. Bak bizimkiler daha kolay. Hani kök.
Yeri ne yapıyorsunuz siz?
Ya istersen fayans yaparız, istersen laminat yaparız.
Başka yok değil mi? Bu iki evim var.
Bak şimdi biz burası ayak altı oldu diye şimdi buraya yapmıştık ama şimdi biz buraya yarından sonra da buraya komple laminat yapacağız.
Yok, iki tane yeriniz var bu şekilde gösterebileceğin değil mi? Bir prefabrik, bir de bu, tamam.
Tamam. Tamam.
Biz bunlar fiyatlar hakkında bir konuşalım mı seninle?
Tamam zaten
Bir evlerin yanına gidelim bak.
Hadi gel.
kayınla biraz konuştuk, sen de benim baldızım sayılırsın artık.
Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rica ederim.
Toprağım.
Evet.
Ne, aslen nerelisin abi?
Ben Alman Sivaslıyım, Kafkas'ım.
Sivas'ın neresinden?
Yıldız Kafkas'ım ben, Çerkez'im yani.
Vallahi.
Ha?
Ha,
Ama Çorum'da da çok Çerkezler var.
Var tabii.
Ben seyrediyorum onlar videoları.
Ben de sizin bu işte şey. Çok bu eve var ya bayıldım ama bize büyük.
Bu bile büyük abi.
Bura çok güzel.
Siz Kargılı mısınız?
İskilip.
Biz bilirim. Ha. Ya şimdi benim oturduğum yerde hep Kargı, Çalkoğlu bilmem ne. Bak bunların konuşma.
Laçin Gül abinin yeri değil mi ya Aşk Gül abi? Laçinli Aşk Gül abi.
Açık abi.
Laçinli Aşk Gül abi. Sungurlulu mu? Yok. Laçinli.
Sungurlu'nun bir köyünden ama bilmiyorum.
Ben Laçin biliyorum. Hep Laçin'in türkü yapıyor ya.
Bak sizin konuşmanız daha güzel. Bak şimdi oradakiler çok kaba konuşuyor.
O şey tarafı.
O çal.
Evet, bu da yine bir çelikten yapılmış. Tam hayalimdeki ev bu bak. Aa, bu daha güzel. İkinci yine alternatif bir prefabrik daha bakıyorum. Sizlere de bilgi amaçlı gösteriyorum. Abi de bizi gezdiriyor sağ olsun.
Burası 1,5 kat.
Aa, çok güzel. Ofis olarak mı kullanıyorsunuz burayı?
Ofis olarak kullanılıyor. Ev olarak kullanılıyor.
Bura bir oda, çok güzel çocuk odası olur.
Evet.
Burası salon.
Evet.
Komple ama siz tabii ofis yapmışsınız. Bu çelik değil mi?
Evet, çelik abi.
Ha, bu çelik. Çelik biraz.
Bak zaten şimdi isterseniz bak.
Hı.
Sizin tavanları böyle düz yapacağız. Orada düz olacak.
Hmm.
Ha isterseniz alçıpan da kaplanır. Dış cephesi mantolama olduğu zaman fiyatlarda da taşma olur. O zaman Amerikan tarzına giriyor. Ha şimdi bak üstü bunu 30 metrekare bölünmemiştir.
Ha.
Bir de bu ofis tipi yapıldığı için bu merdivenler sizi aldatmasın. Bizim girişimiz orası.
Yo, merdivenler de güzel. O kadar çok şey değil ya. Rahat yapılmış. Vallahi hiç sıcak da değil biliyor musun? Bu da bu şekilde. Bölünmemiş. Tabii bölünecekmiş burası. Şu şekilde bir odası var. Bak bura bölünecek oda olacakmış. Bura yine bir oda salon gibi diyor. Aşağı salon. Burada balkonu var. Üst katın. Altta da verandası var. Şöyle bir balkonu var.
O kadar geçtik de gelip bakmadık. Şurada ne? Banyo tuvalet aşağıda değil mi? Banyo tuvalet alt katta. Bu da bir ikinci prefabrik şu şekilde yapmışlar. Yukarıya doğru cam var. Tabii bunlar şimdi önü kapalı. Bunlar teşhir yani kendileri yapıp tanıtmak amaçlı yaptıkları yer.
Bu binanın boş. Biz 80 metrekare.
Kare. Ha, bu bayağı büyük. Böyle banyosu var.
Normalde bak burayı biz mutfak olarak düşünüyoruz ama istersen açık mutfak olur. Oda olur.
Amerikan mutfak olur, çok güzel olur. Yani bence gerek yok. Şunun altında yine değerlendirilmiş, dolap konulmuş.
Zaten yok. Şimdi bak giriş oradan vereceğiz.
Ha, şuradan.
Verandamız orada ya.
Hı hı.
Yatay merdivende çıkacak.
İki katlılar da bu şekilde.